Şimdi gelen bir soru da şu, videoları görüyorsunuzdur. İşte vatandaşın biri Çin'den bir ürün bulmuş, gitmiş bunu Amazon'a koymuş. Yıllık bilmem kaç milyon dolar, 1000 dolar gibi bir rakamlarda satış yaptığı üzerine böyle değişik beyanlar var. Şimdi bu teknik olarak mümkün mü? Evet mümkün. Çok niş bir ürün, yani spesifik bir ürün bulursunuz. Orada kaynak açığı bulursunuz. Gidersiniz bunu Amazon'a satarsınız. Amazon üzerinden işte Avrupa'ya, oraya buraya döviz üzerinden alır, döviz üzerinden satarsınız. Döviz üzerinden kar elde edersiniz. Ama şimdi zaten konu burada şu, bu niş ürünü bulabilmek, kaynak açığı bulmak, yani konu açığı bulmak. E-ticarette çok para kazanmak istiyorsanız açığı iyi tespit edeceksiniz. Örnek veriyorum, şu çakmaktan Türkiye'deki satıcı miktarı 20 tane ise siz 21.iseniz pastayı 21 kişi bölüşüyorsunuz demektir. Yalnız bu çakmaktan işte Türkiye'de satıcı sayısı 3 ya da 4, siz 5. olarak geldiniz, pastayı 5. olarak bölün, 5 kişiye bölüşüyorsunuz. Siz daha agresif davranırsanız bu 5 kişilik pastanın 3'üne zaten siz elde ediyorsunuz. İkisi de diğer kalan 4 kişiye gidiyor. Teknik olarak orada gördüğünüz videolara inanmanız mümkün ama hepsine de değil. Yani oradaki bahsedilen, Amazon'da bahsedilen, ben şu ürünü aldım, işte içinden 15 dolara alıyorum, 15 dolar kargo koyuyorum, 30. Amazon'a bakıyorum 100 dolara satılıyor. 100 dolara satarsak sonra işte bundan 60 dolar kar ederiz. Hayır edemezsiniz. Yok öyle bir dünya. 15 dolara aldığınız ürünü evet 15 dolara sevk ettiniz. Nereye gidiyor? Bu depoya gidiyor. Deponun maliyeti hiç mi yok ortada yani? Hani Çin'deki adam size bir taneyi alıp oraya oraya kargolayacağını düşünüyor. Hayal kuruyorsunuz. Yok öyle bir şey. Bir konteyner mal alacaksınız ya da bir palet mal alacaksınız. Bunu Amazon FBA'de herhangi bir depoya göndereceksiniz. Deponun zaten kirası 130-140 dolardan başlıyor metreküpü. Şimdi aldınız, depoya gönderdiniz. Deponun kirası var. Kargo maliyetleri var. Yani oradan oraya, bir de oradan müşteriye iki tane kargo maliyeti var bu işin. İade oldu. İade parası da sizden kesilecek otomatikman. Aldığınız 15 dolara 30 işte 100 dolara satıyordunuz. Adam iade etti. Geri gelirken verdiniz atıyorum 20 dolar kargo parası. 20 dolar zarar ettiniz bu işten. Hani bunun bu tarafını konuşan kimse yok. İşin bu tarafı var. Yani her alan malı cebine koyacak diye bir şart yok ki. İade de edecek daha bunu bu adam. Böyle Etsy'den, Amazon'dan, işte eBay'den, Walmart'tan bu tip videolara böyle hemen görüp de kanmayın. Bunların evet aralarında çok nadiren de olsa doğruları var ama %70'i 80'i yani havacı var. Buradaki satmak istedikleri şey adamların hizmeti. Amazon hizmeti veriyor bu adam belli ki. İşte aylık 1000 dolara, 3000 dolara, 500 dolara bilemiyorum rakamlarını. Bu hizmeti size satmak istiyor. Bununla alakalı başarılı örnek göstermeye çalışıyor. Ben size başarılı örnek söyleyeyim. Benim bir müşterim Amerika'ya un satıyor. Glutensiz. Konteyner konteyner satıyordu. Yetiştiremiyoruz bile yani malı. Adam da Bursa'da. Yani yine farklı bir müşterim Rusya'ya CDEK üzerinden kapıda ödeme mal gönderiyoruz. Hem de ne mal gönderiyoruz? Hatta hesabı yok. Yani gördüğünüz videolara öyle hani ben ya şunu buldum işte atıyorum 3 dolara kargosu var 10 dolar 13 dolar sonra işte 20 dolara satsam 7 dolar 7 dolar bugün kaç para yapıyor? 120-130 lira para yapıyor. İyi para diyorsunuz. Yanlış. Satamadın geri geldin olacak. Yani onu da hesaplamak lazım. Depo maliyeti var. Senin ayırdığın zaman var. Hiçbir şey olmasa bile. O yüzden bu tip videolara çok böyle kanmayın. Uzman birisi olarak söylüyorum. 24 yıldır ben bu işin içerisindeyim. 3 aşağı 5 yukarı belki 25 yıldır. Bir şey size bedava sunuluyorsa zaten ürün sizsinizdir. Bir şey size böyle ödüllü gösteriliyorsa satış yapılan şey hizmetin kendisidir. Böyledir bu. Bu tip şeylere kanmamanızı tavsiye ederim.